Bir feryat yükseldi Sarıkamış'ta.
22 Aralık 1914'te başlayıp 15 Ocak 1915'te sona eren Allahuekber ve Soğanlı Dağları ile yörede dondurucu soğuklarda Mehmetçiğin vatan için fedakarca görev yapıp şehadeti göze aldığı, dondurucu soğuklar ve çatışmalar nedeniyle binlerce askerin şehit düştüğü Sarıkamış Harekatı'nın 109. yılı anma etkinlikleri çerçevesinde Tekirdağ'da düzenlenen programda şehitler anıldı. Tekirdağ Yahya Kemal Beyatlı'da gerçekleştirilen Sarıkamış Harekatı'nın 109. yılı programı kapsamında Tekirdağ Kaymakamı Vali Yardımcısı Mustafa Güler, Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürü Ersan Ulusan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ebubekir Atilla, 57. Alay Okul Müdürü ve öğrenciler katıldı. 57. Alay Lisesi Tarih Öğretmeni Özgül Bilgen Aydın, Sarıkamış Harekatı ile ilgili günün anlamı ile ilgili konuştu.
Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunun Kafkas cephesinde Ruslara karşı başlattığı Sarıkamış Harekatı başarılı olamadı. Ruslar 1 Kasım 1914'te Kafkas sınırında Osmanlı topraklarına saldırdı. Rusların amaçları Doğu Anadolu'yu istila ederek güneye ilerleyip Akdeniz'e ulaşmak, Fırat ve Dicle Havzası'ndan geçerek Basra Körfezi'ne çıkmak, yani sıcak denizlere inme politikasını gerçekleştirmekti. Osmanlı Devleti'nin de bir takım hedefleri vardı. 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'nde kaybettiğimiz Kars, Ardahan, Batum'u geri almak, Kafkaslar'da Rus boyunduruğunda yaşamak zorunda olan Türklerle temas kurarak Pantürkizm fikrini gerçekleştirmek.
Konuşmasının ardından Kur'an Tevrat'ı okutuldu.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Programın sonuna yaklaşılırken Sarıkamış Harekatı ile ilgili belgesel izletildi. Sinevizyonun hemen ardından tiyatro oyunu ile son buldu.
1914 yılının Ağustos ayında seferberlik ilan edildi. Binlerce vatan evladı askerlik şubelerine koştu. Ancak mühimmat az, teçhizat yetersizdi.